Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte işcep ek hesaptan para çekme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle tabii ki işcep'te e, ek hesabınızın açık olması gerekiyor. Yani ek hesabınız açık değilse tabii ki ek hesaptan para çekemezsiniz. Öncelikle ek hesabınızın mutlaka açık olması gerekiyor. E, ek hesabınızdan para çekmek için e, normal kartınızı aslında A T M'ye takıyorsunuz. Çünkü ek hesabınız nereye bağlı oluyor? Vadesi hesabınıza bağlı oluyor. Vadesi hesabınızdan para nasıl çekiyorsanız ek hesabınızdan da o şekilde para çekebilirsiniz. Sizlere bir uyarı verecek. Bunu işte bu miktarı ek hesabınızdan çekiyorsunuz. İşte belli miktarda faiz uygulanabilir şeklinde bunu kabul edip ek hesabınızdan ister kartlı ister kartsız bir şekilde kolaylıkla A T M'lerden para çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.